Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı işler, bol kazançlar. Eşeğiniz rampa görmesin inşallah. Reisim nasılsın? Gel hele ya, şöyle yaklaş hele. Şimdi ne yaptık senin araca?
Abi benim arabaya erken fan açma sistemi kurduk.
Evet.
Ee, şu an testini yapıyoruz.
Evet.
Ee, sonuçlar gayet güzel. Tam istediğimiz seviyede. Tam yerinde.
Ee, Allah'a şükür, Allah'a şükür.
İrfan Ustam yine ayarı verdi.
Çok şükür.
on numara.
Allah'ım yüzümüze kara çıkarmasın. Şimdi buraları toparlamadım arkadaşlar. Size birkaç bahsedeceğim bir şey var. Şimdi aracımızın şurada altmış amperlik bir fan sigortası var. Yeşil düşük kademe, siyah yüksek kademe, burada sigortalar var. Kendisinin üstündeki. Araçta ufak bir sarsıntı var ama motor bakımlarını biz yapmadık. Onun için görmezden geliyoruz şu an için. Şimdi arkadaşlar böyle bir sistem yapıyoruz. Bunlar hortumun üzerinden bir müşür alıyoruz, çift kademeli. Artıdan eksiden. Bunlar da çok kalın kablo seçmiyoruz ki kalkış anında motoru zorlamasın diye. Zaten ikisi birleşince on milimin üstünde bir kablo kalınlığı yapıyor. Burada söyleyeceğim şu, bu sistemin avantajı ne? Hem on bir on iki derece motor ısısını düşürüyor, hem de aracın kendi tesisatını hiç oynamadığımız gibi zaten bir aksaklık olursa onu da yapıp üstüne bunu ekliyoruz. Üstüne bu sistemi ekliyoruz. Burada bunun güzelliği şu, aracın kendi sistemi bozulursa bununla devam edebiliyor. Bu sistem bozulursa araç kendi soğutma sistemiyle devam edebiliyor. Bir de klima açıkken motor ısısı yükselmeye meyillidir. Hem oradan düşük kademeden kendi şeyi geliyor arkadaşlar. Kendi düşük kademeyi açıyor. E, gerilimi geliyor, elektriği geliyor. Hem de bizim on derece düşürdüğümüz için eklediğimiz yüksek kademe tertibatı buna yardımcı oluyor. Yani şeyi, ısının yükselmesini bir nevi frenlemiş oluyor. Bunlarda ısı çok önemli arkadaşlar. Düşük olursa da sıkıntı, yüksek olursa da sıkıntı. Bu sistemin bir güzel özelliği de hortumlar aşırı basınca girmiyor. Şu suyu da maksimumdan max yazısının üst çizgisinden yukarı götürmeyin arkadaşlar mümkünse. Bu deponun adı genleşme tankı. İçindeki havanın sıkışıyor, kapağa yardımcı oluyor olması gerekiyor. Ustacığım söyleyeceğim bir şey var mı?
Abi ustam eline koluna sağlık.
Allah razı olsun.
Araba çok güzel oldu. Teşekkür ederim.
Çok şükür. Burada ufak bir detay daha yaptık. Arkadaş onu hediye ediyoruz. Hayırlı işler, bol kazançlar. Allah işinizi gücünüzü rast getir arkadaşlar.